Ya eşek.
Taha abi gel yemeğe de gidiyoruz. Anan ama.
<laughs>
Ya Vagina.
Yok mu?
Abi arkadan da Graves geldi, bu ne? O adam bir...
Kim kime?
Oh.
Adam versene FF versene, adam tarumar ediyor bizi.
Allah'la yüz yüze arkadaşlar. Galiba kıyamet günü geldi. Allah gelmiş oyuna.
Aga bu Graves ne aga?
Cebrail aleyhisselam.
Oha Lan adam.
üfledi bu ya.
Üflendi amına.
Vurmasın da ben
üflendi.
Aga ne bu Graves?
Ha?
One tunnel, orange.
Selam bro.
Low HP. Last low, last low HP.
İşte gerçek
Adam tek başımayım diye kovalıyor <laughs> geri zekalı.
Gerçek beyit be.
Amına kodumun oğlu.
Bende de 8 var.
Onu boostlayacağım ya.
Kim?
Ağaç mı düştü?
Controller oldu ama
Amcık üstüme odun düşürdü beni.
<laughs> Tiplere bak. Ölmüş iki enayi. Kristal adam mı? Kristal adam mı? <laughs> Anasını satayım ya.
Ben her uzun var. Ya kim o bu ya? Mavi kim? Mavi kim amına koyayım?
What is your location?
Ah! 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 Ah!
Nefes almayın.
Abi biz insanlar Bazen dışarı falan çıkarız.
Lan bu ne? Lan bu ne?
Tamam Master'ı çıkarttık bu arada. Fight'ı alırsak bizde ejderha.
Devam devam. Net. <laughs> Abi öldür şu adamı.
Kafa attı.
Saldırmayın ejderi.
Vur ona, vur ona.
Ya 319 zırhım var.
Aa ben ne yaptım lan? <laughs> Ümit, Ümit, Erce Ümit.
Tamam geliyorum.
Adam beni kesecek şimdi yoksa ama. Devam etmen lazım. Aa Ümit, Ümit, aa Ümit. Taha'ya saldıracaklar galiba. <laughs> Taha'ya bak.
Açıklık buldum.
Taha gel.
O ne?
Lan bir yapı buldum. Yapı var burada.
Yalnız efsane bir atmosfer. Kardeşim böyle bir oyun yok ya.
Kanka.
Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne
Erce. Geçmek zorundayız
Ben öldüm.
Ne yapacağız?
Çocuğu ummadığım bir yerde spawn oldu. Sikecek herifi ya.
Su almış amına koyayım ya.
Aha, ben tankım, adam bana tek atıyor. %50 ulti atıyoruz, %50 zırh yok sayma diye bir şey var adamda. Bok var. Adam beni kesiyor onun anasını satayım. Hadi kaç gör.
Daha deminki oynadığımız
İki tane mid bakıyor, bir tane de yakın.
Yakın olan aptal hala yakın mı acaba? Dur bakayım. Değilmiş. Amına koyayım, hepsi teker teker öldü ya.
Oh, ben ne yapıyorum?
Adamı satacak.
Ben ne yapıyorum?
Varlık yaptın ama adamı sat.
Oğlum ne oluyor? Nereden yiyor bu? 40 milimetre AA ile vurmuş adam. 40 milimetre biraz küçükmüş. Ondan mı güldün her şey?
Efendim?
Bir şey. Ya geldi.
Abi kuleden ne istiyorsunuz ya?
O yüksek alan ya, herkes oraya kaldırıyor ya direkt. Oyun başında bile oraya kaldırdılar yani.
Allah, gelin lan.
Ne yaptın oğlum?
Dövüş kulübü kanka. Saldır.
Ya Allah.
Dövüş kulübü kanka. Saldırın.
Ya kanka nasıl bir embesilsin sen amına.
Ya öyle bir giriş yok ya. Ya
Ya Eren.
klip alın şurayı, klip alın. Nasıl klip?
Mal olduk. İğrenç bir silah, onu niye kullanıyorsan?
Enayi.
Bir dakika, Medik'te ne silahları varmış ya?
Ah, bir şeyler oluyor.
Bak çocuk.
Aa, öldüm. Beni kaldırın. Yok, kalkmam.
Amına koyayım, adam rush attı ya benim üstüme.
Ölme Eren.
Alp 100 gibi boktan bir şey.
Yeter ulan.
Öldüm ben.
Öldüm.
Bu ne? Maçı verdik mi buradan biz şimdi?
Hayır, gerizekalı mısın?
Adam ölmüyor.
Lan vur lan vur! Lan Amına koyayım Ümit amına.
Hadi kerimim ben düz vuruşla vuracağım.
Diye.
Ah.
Zor şeyleri tutturuyor, basitleri Bacaksız ya, şuna bak.
Baygınlık geçireceğim. Vallahi düz vuruşla keserdim bu arada ya.
Çabuk sil Ümit abi.
Sil bu arada.
Harbiden. Lan bak az şeyden kaymış düşmüş, tamam mı? Bak.
Oğluma bak.
<laughs>
Geliyor.